Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde köstebekli pasta nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle kekimi hazırlayacağım. Bitter çikolatamı ve tereyağımı benmari usulü eritiyorum. İçine birazcık su aldım. Şimdi altını açıyorum. Üzerine bir kap koyup tereyağımı ve çikolatamı ilave ediyorum. Bu erirken biz de kekimizi hazırlıyoruz. Kekim için 2 tane yumurtayı kabımın içine kırıyorum. Şimdi de şekerimi ilave edip bunları mikser yardımıyla çırpıyorum. Yumurta ve şekerimizi bu kıvamda çırpıyoruz. Bu kıvamda çırpmanız çok önemli. Bu kıvamda çırparsanız kekiniz daha yumuşak olacaktır. Sonra sıvı yağımı, sütümü ekleyip bu sefer böyle karıştırarak çırpıyorum ki dışarı sıçramasın. Unumu ve kakaomu eledim ben. Kesinlikle elemelisiniz, yoksa kekiniz pütür pütür olacaktır. Bunları da karıştıralım yavaş yavaş. Kabartma tozumu ve şekerli vanilini ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra eriyen çikolatamızı ve tereyağımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi de kekimizi kalıba alıyoruz. Ben yağlı kağıt koydum daha kolay çıkması için. Şimdi bunu boşaltacağım. Önceden ısıtılmış fırınımızda pişiriyoruz. Şimdi de pasta kremamızı hazırlayacağım. Bir paket pasta kremasını ilave ediyorum. Hazır pasta kreması. 1,5 su bardağı da süt ilave ediyorum.
Şimdi birazcık şöyle karıştıralım. Sonra da mikserimizi açalım. Şimdi de önceden doğradığım beyaz ve bitter çikolatamı ilave edip karıştıracağım. Pasta kremamız hazır. Kekimiz pişti. Şimdi üzerini birazcık alıyorum. Şimdi de pasta içi kremamı süreceğim. 2 adet muzum var. Onları da içine ilave edeceğim. Kalan pasta kremamı da üzerine sürüyorum. Şimdi de aldığım kekimi biraz ufalıyorum. Keklerimi ufaladım. Şimdi üzerine ilave ediyorum. Köstebekli pastamız hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.